Gidelim mi?
Aa, niye dayıcım, oturuyoruz ne güzel.
Gidelim dayıcığım, biz gidelim.
Dikkat etsene, ne yapıyorsun?
Ama bana çelme taktınız, gördüm.
Aa, bunları yıkıp döküyorsun, bir de iftira mı atıyorsun bana?
Emin misin Burcu? Evet eminim, gördüm. Neden böyle bir şey yaptın?
Sen bana değil inanıyorsun.
Doğru konuş.
Şşş, kızlar ne yapıyorsunuz, sakin?
Nasıl sakin olayım? İftira atıyor kıza.
Niye çelme takayım ya? Yalan söylüyor.
Burcu ölür de yalan söylemez.
Öyle mi? İyi, müdürü çağıralım o zaman. Müdür bey!
Çağırmayacaksın.
Bahar tamam, Bahar karışma.
Nasıl karışmayayım? İftira atıyor kıza.
Tamam sakin olun, hadi tamam biz gidelim hadi.
Bence de gidin. Rezil olduk zaten.
İnsan böyle rezil olmaz. Sen Burcu kim biliyor musun? Benim üniversiteden arkadaşım. Annesi de babası da işçi. Dört kardeşi var, hepsi de okuyor. Çalışarak, didinerek, her işi yaparak, canlarını dişlerine takarak okuyorlar. Bu kız var ya bu kız. Okulda simitten başka hiçbir şey yemezdi. Neden biliyor musun? Çünkü parası yoktu. Bir gün bile şikayet etmedi. Bir gün bile yeter be demedi. Şimdi sen kalkmışsın kıza iftira atıyorsun. Ya işinden olursa? Ya senin yüzünden bir haftayı daha parasız geçirirse? Keşke bu söylediklerimi anlasan ama sen bunları da anlamazsın.
Sen benimle ne biçim konuşuyorsun ya?
Buket.
İnsan insanlığını kaybettiği zaman rezil olur. Sen çoktan rezil olmuşsun be.
Bir sorun mu var Mehmet Bey?
Evet, bir sorun.
Yok Buketçim, bir sorun yok. Bir sorun yok dayıcım. Bir sıkıntı yok, tamam.
Hemen temizleyin burayı.
Ah be dayıcım.